Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezi hedana lihaza ve ma kunna linehtediye levla en hedanallah. Lekad caet rusulü rabbina bil hakk. Sadakallahul azim. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyin ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sübbühün kuddüsün Rabbina ve Rabbil melaiketi ve ruh. Bismillahillezî la yedurru masmihi şey'un fil ard ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Allahümme la ilahe illa entel halimul hakim. Tebarekte sübhaneke rabbil arşil azim. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Sübhaneke Allahümme ve bihamdike estağfiruke ve etubu ileyke. Rabbim seni tenzih ederim. Allah'ım hamdüm sanadır. Senden bağışlanmak isterim ya Rabbi. Ben de sanadır. Sübhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek. Estağfirullah ve etubu ileyk ve eşhedü enne Muhammeden abdüke ve resulük. Allahümme cealni minet tevvabin ve cealni minel mutadahhirin. Amin, amin, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evet. Zat-ı muhterem efendim karar verip bundan sonraki hayatını Allahu Teala'nın rızası için yaşamaya azmettiğinde ve harekete geçtiğinde, start verildiğinde tabi o insanın üzerine sıkıntılar, belalar, dertler sağanak sağanak yağmaya başlar. Ya. Kişi tabi bu karardan sonra karşılaştığı bu sıkıntılara, girdiği bu imtihanlara layıkıyla efendim icabet edip alnının akıyla çıktığında tabi kendisi adına tahayyül dahi edilemeyecek düzeyde hasenatlar elde eder.
Kişi tabi böyle bir karar verip efendim sınavları hakkıyla veremeyip, dertlere, sıkıntılara, belalara layıkıyla göğüs geremeyip, bunu da kabul edip tevbe ettiğinde Allahu alem yine heybesi rana, tatlı, hoş nimetlerle yine dolar. Evet. Dahası tabi insanoğlu böyle bir karar vermeden hayatı zevk-ü sefa içerisinde yaşarsa, rahatlık içerisinde, refah içerisinde yaşarsa tabi bunun mana yönünde, ahiret yönünde herhangi bir kazancı olmaz. Sadece rahat ettiği birkaç anla teselli bulmaya çalışır ve tabii ki hesabını öder. Dahası eğer kişi böyle bir karar içerisinde olmayıp hayatta sıkıntılar çekse dahi, daralsa dahi, hayattan memnun olmasa dahi kişinin bir anlamda mana itibariyle çektiği kendisine kalır. Ahiretten yana hiçbir kazancı yoktur. Şimdi insanoğlu demek ki bu cümleden olarak hayatının merkezine Allahü Teala'nın rızasını koymak zorundadır. Zira kişi eğer gaye olarak Allahü Teala'nın rızasını güderse her işte kazançlı olur. Uykusu bile ibadet olur. Herkese en kalbi duygularımla selamlarımı iletiyorum. Hayırlı günler.